Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber diyor ki senin ruhun 3 şehire hangisine ait adlı bir video. Evet arkadaşlar, öncelikle kendini aşağıdan hangisiyle tanım eğlenceli, mesafeli, sağ solu belli olmayan. Eğlenceliyimdir yani. Demiş ki peki senin için eğlence bunlardan hangisidir? Denize karşı bira içmek, rakıyla balık yapmak, pavyona estağfurullah. Ya ben yapmam da yani en yakın burada bana bu. Eğlence bitti. Karnın zil çalıyor diyelim. Bunlardan hangisi sence dışarıdaki yenmesi gereken yiyecek? Yok, dürüm. Akar abi, çok güzel akar. İnşallah bir gün senin de olur. Bunlardan hangisi tam yazlık alınacak evet. Tam bir Bodrum derim arkadaşlar, çok güzel. Bu da hangi seri kendini geçtin hatırlıyor musun? Hiçbirini seyretmedim arkadaşlar bu arada. Herhalde Leyla ile Mecnun'dur. Hiçbirini seyretmedim bu arada, onu da söyleyeyim. Gelsin sihirli kelimeler. Çiğdem denilince kafanda hangisi oluyor? Çiğdem budur. Hayır budur. Bence budur. Çiğdem budur. Çekirdektir. İkinci sihirli cümlemiz. Semt B. Bakalım hangisi gözünün önüne geldi? Yani semt deyince Beşiktaş geliyor gözüne. Evet, 8 numaralı soruyu yapma. Evet. Evet, zurnanın zırt dediği yere geldik. Son kelimemiz SSK, seç bakalım. Evet, SSK bu demek. Sen tam bir İstanbul'a aitsin demiş arkadaşlar. Evet, okuyun. Okuyun arkadaşlar, okuyun. Bakın ne diyor. İstanbul adeta senin yaşaman için kurulmuş bir şehir. İstanbul'da yaşamıyorum bu arada. Çünkü sen de durgunluğu ve sıradanlığı sevmiyorsun. Hareketli olmak senin için bir yaşam tarzı. İşe veya okula giderken, sevgilinle buluşurken, ailenle vakit geçirirken bile yerinden duramıyorsun. Bir ortam kurulacaksa çağrılması gereken isim nereli sensin. Tabii benim ya. Benim ya. Çünkü senin enerjin yanındaki insana aktarılacak kadar fazla. İstanbulsuz Türkiye, sensiz ortam olmaz. Vay be. Çok güzel. Bunu yaptık. Evet arkadaşlar. İkinci testi hazırlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Diyor ki hadi başlayalım. Diyelim ki sana bir seferliğine geçmişe gidip geri dönebilme şansı verin. Ne zaman neden giderdin? En büyük hatamı telafi etmek için onu yaptığım güne giderdim. Parka düğünün iğrenç.
Evet. Yani hatalarımı düzeltmek için giderdim tabii. Başka ne olabilir? 2. Yoldan yürüyorsun. Karşında yabancı biri geliyor. Birdenbire karşında durdu ve suratına anlamsızca bakmaya başladı. Ne yaparsın? Ben de ona bakmaya başlarım. Bakalım ilk kim pes edecek. Bir sorun mu var diye sorarım. Ay ben gülerim, yürür giderim, ne yapacağım? Bir sorun mu var diye sorar kardeş. Hayırdır sen niye bakıyorsun? Mükemmel gün. Senin için ne içermeli? Dondurma, eğlence, huzur. Ya, huzur en iyisi yani. Huzur. Evet. En yakın arkadaşın olması için bu hayvan hangisi seçerdin? Yok, kurt. Şu kurtlara bayılıyorum. Acayip seviyorum ya. Şunun tatlılığına bak abi ya. Adamın dibi. Bir kostüm partisinde gidecek olsan nasıl bir kostüm giyer? Kral kostümü. Tabii en sevdiğim karakterin kostümünü giyiyorum. Mesela neyi? Spider-Man. Evet. Hadi biraz çocukluğuna dönelim. Çocukken büyüyünce ne olmak isterdin? Ha, en büyük hayalim palyaço olmaktı. Çocukluğumdan beri palyaço olayım demişimdir. Gerizekalı. Ya benim yani bu kafayla ne doktor? Tabii ne olmak isterim. Ünlü demişken diyelim ki bir ünlü oldun ama büyük bir habere düştün, ne yapmış olabilirsin? Kesin biriyle bir kendim kendime uydurup tüm ülke trollemişim. Yalan haberdir, öyle bir şey olmaz. Kesin sarhoş yakalandı. Yalan haberdir, öyle bir şey olmaz tabii. Sevmiyorum diyenin bile sevdiği bir süt çeşidi vardır. Seninki hangisi? Normal süt, ben normal süt severim kardeş. Hayırdır? Bir mağazada çok güzel ve pahalı bir kıyafet denerken yırttın, ne yaparsın? Gidip bana ağlar ve annemi ararım, kaçarım. Kaçarım oğlum, ne yapayım? Elma. Elma kadar. Ne demiş bize? Okuyalım bakalım. Demiş ki, siz görüyorsunuz ben okumuyorum demiş. Okuyayım. Elma meyveler arasında en bilge, en olgun ve en saygılı olandır. Ya senin olabildiğin en uygun meyve, sen daima etrafındakileri bir çatı altında toplayıp sözünü dinletebilen, yeri geldiğinde onlara bir ağabey, abla olan ve daha önemlisi tecrübeleriyle onların yolunu aydınlatan ve o bilge kişi oldun. Bu yüzden de sana inanılmaz derece saygı duyuyor ve etrafındaki herkes keşke bizim de senin gibi bir yol gösterimiz olsa be güzel insan diyor. Evet. Evet. Kaç dakika olmuş? Bir de videoya bakalım. Evet arkadaşlar, 6 dakika olmuş.
Arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı, Oyun TR kanalına abone olmayı unutmayın. Altta linkini vereceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay.